İyi günler değerli izleyiciler. Bu sabah yine böyle günün gelişmeleri ve gazete başlıklarıyla karşınızdayım. Dün çok güzel bir kültür turu yaptık. Yani küçük kızıma tabii çok göstermek istediğim yerler vardı. Şimdi bulunduğum yer inanılmaz tabii. Güney sahilleri, Antalya sahilleri tarih fışkırıyor. Yani tabii doğal güzellikler, güneş, deniz, her şey harika. Fakat bir de burada olağanüstü bir tarih var. İşte dün örneğin Aspendos, yani Belkıs Harabelerini gezdik. Daha sonra Termessos'a çıktı. Termessos Antalya'nın üzerinde bir yer. İnanılmaz yani o tarihte nasıl yapmışlar oraları. Sonra Güver Uçurumu var hemen orada. Yani o yol üzerinde zaten Korkuteli yolu üzerinde. Orası da bir doğa harikası. Yani Antalya'ya doğru, Antalya'yı arkadan kapatan bütün o dağlardan araya tek geçit ve orada muazzam bir uçurum. Hakikaten insanı çok şey yapıyor yani. Hem çok etkiliyor hem de çok korkutuyor. Daha göreceğiz ama yani buradan daha sonra mesela Noel Baba'nın yeri Demre, oraları göreceğiz, Finike'yi göreceğiz, Kaş Kalkan. Böyle gidiyoruz. Böyle bazı şeyler var. Efendim tatil mi yapıyoruz? Evet, tatildeyiz zaten, söylüyorum yani bunu şeyde. Bazı çok sivri akıllı meraklar var. Nasıl oluyor da tatil yapıyorsun, para filan. Dün birazcık söylemeye çalıştım. Yani herhalde 46 yılın sonunda bazı şeyleri hak ediyoruz değil mi? Onun için aldırmıyorum ama işte ille öyle bir çıkıntılık <laughs> yapanlar da olacak. Şimdi ben bugünün konularında tabii şeyden başlamak istiyorum. Gazeteler üzerinde gidelim de çünkü tekrar tekrar olmasın diye. Korkus'tan başlamak istiyorum. Bugün Korkus moralimi tekrar düzeltti. Çünkü 4 arkadaş birden tekrar yazıyorlar. Tatiller bitmiş ya da işte denk gelmiş bazı şeyler. Efendim Barış arkadaş da var, Hüsnü Mahalli de var, Ahmet Takan da var, Ümit Zileli de var. Bir Memduh Bayraktaroğlu ve ben yokuz. Benim de 20-25 Ağustos arasına kadar yazmadan ve televizyona çıkmadan devam edeceğim. Onu şimdiden bir kere daha söyleyeyim. Şimdi söz korkusu manşeti bu ekonomiyi AKP iktidarı düzeltemez diyor. Geçinemeyen vatandaş iktidardan ümidini kesti. Böyle diyor. Bu cümle aslında benim çok kullandığım bir cümle. Yani hatırlayacaksınız defalarca dedim ki dünyanın en iyi ekonomik kararlarını alsalar bile, sağa sola paralar dağıtsalar bile bazı şeyler artık dikiş tutmaz. Tutmayacak da göreceksiniz. Şimdi geliyorum bu öğrencilerin burslarının falan işte efendim şey yapılması, ne derler?
Faizler silindi, sade ana para ödenecek. İşte EYT, şu bu falan. Yani muazzam bir seçim yatırımı ve para dağıtıyorlar. Ama tutmayacak. Yani ne ekonomik önlem tutar ne bir şey. Çünkü neden? Güven sorunu. Artık insanların burasına geldi, kına geldi denir yani artık. Onun için çok zor, zor bundan sonra. Başka yolları var, onları da anlatıyorum zaten. Hayat pahalılığıyla boğuşan, fahiş fiyatlardan bunalan halkın 20 yıllık iktidardan artık bir beklentisi kalmadı. Toplumun %76'sı iktidarın ekonomik krizi çözemeyeceğini söylüyor. Yani aklın yolu bir, çözemez. KYK borçlarının sadece ana parası geri ödenecek. Nedir işte? 5 milyon gencin kangren haline gelen KYK kredi borcu sorununa çözüm geldi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu KYK kredi borçları için çağrı yapmış. Ana para dışındaki borcun silinmesini istemişti. İktidar da dün öyle yaptı. Gençler aldıkları kredi kadar ödeme yapacak. Faiz artış silinecek. Şimdi dün akşamdan itibaren müthiş bir kampanya başladı. Teşekkürler Kılıçdaroğlu diye. Ya bu sarayı da, sarayın ne kadar yandaşı, yalakası varsa delirtti. Akşam böyle televizyonlara biraz baktım. Evet, ne alakası var? Niçin yani Kılıçdaroğlu? Kılıçdaroğlu sorumlu bir muhalefet yapar. Söyleyeyim. Keşke hep böyle olsa filan diye kıvırtmalar bilmem neler. Ama yemez. Hiç öyle akıllarında filan öyle bir şey yoktu. Kılıçdaroğlu söyleyince çünkü seçime gidiyorlar kardeşim. Bakın görün. Tayyip Erdoğan şey gezisini iptal etti. Güney Amerika gezisini iptal etti. Bu iki nedenle olabilir. Ya sağlık sorunları var ya da bilmediğimiz başka bir numara var. Bana göre bu Ağustos başına kadar çok önemli gelişmeler yaşayabiliriz. Bir tür seçim kararı da alınabilir ya da başka şeyler alınabilir. Çünkü şöyle bir şey var dünden beni şaşırtan. Ya dedim bu nasıl bir şey olur? Bu Le Figaro'nun bir yazarı, işte editör yardımcısıymış, yani şef editör diyorlar. Yani genel yayın müdürü yardımcısı. Efendim Christophe Buisson diyor ki Türk-Yunan sınırında Meriç hattında çok anormal şeyler oluyor. Askeri hareketlenme var. Birkaç saat içinde bir önemli şeyler olabilir. Şimdi o birkaç saat geçeli 24 saat oldu. O ayrı mesele. Hani ben de ilk okuduğumda ulan dedim. Çünkü Figaro bir Twitter'da bir hesap işte falan falan böyle bir iddia ya da işte bir hani fazla güçlü olmayan bir siyasi ya da bir ne bileyim böyle hani yazar çizer biri dese, ben desem mesela fazla olan derse ki dur bir dakika lan bu savaş durumu falan. Fakat Le Figaro yazınca niye? Tabii insan ister istemez merak ediyor. Gerçekten bir şey var mı yok mu? Ama mesela Milli Savunma Bakanlığı'nda çıt yok. Ya kardeşim dünya medyası yazıyor. Yani bu ya bir şey umuyorlar ya bir şey olacak hakikaten ya da bir tezgahın içindeyiz. Yani önümüzdeki saatlerde, günlerde belki tam gerçeği öğreneceğiz. Şu anda hani fazla da spekülasyon yapmak istemiyorum ama mesela böyle bir şey var ve tam bu sırada Erdoğan gitmiyor.
Onun yerine işte İran'a zaten gidecek de 25-26'sında başlayacağı bir Güney Amerika vardı. Arjantin. Venezuela'ya gidecekti de. Venezuela, biz çok seviyoruz Venezuela'yı. Neden? Bilemiyorum. Limanlar alınıyor orada, havaalanları alınıyor, her şey yapılıyor filan. Arkadaşlar gidiyorlar. Oradan ne bileyim pudra şekerleri filan numaraları var. Bilemiyoruz tabii. Ama iptal. Ertelendi diyorlar. Biliyorsunuz şeyde öyledir. Efendim şimdi gelelim. Gene öğrenci haberi. YSK açıkladı. Pardon YKS açıkladı. YKS dediği ne oluyor? Yüksek Öğretim Kurumları sınavı. Tamam. Yani işte eski ÖSYM diyebilirdik. Neyse. Efendim öğrencilerden tepki aldı. Yüz binlerce gencin hayatını çaldınız. Bu yıl baraj kalkınca YKS'ye 3.243.425 aday başvurdu. Yığılma sonucu öğrencilerin puan değeri düştü. Şimdi bunu çok anlamak mümkün değil. Yani haberlerde zaten gazeteciler bunu anlatamamışlar. Çünkü işlerinde üniversite sınavına giren ya da o yaşta belki çocuğu olan yok. Onun için hep böyle anlaşılmaz biçimde yazılmış. Ama anlaşılan şu, yani sonuç olarak. Bu sene bir takım şeyleri kaldırmışlar, engelleri, yani şunlar şu kadar girebilir, buraya giremez, bu kadar puan alan elenir falan. Herkesi birden şey yapınca puanlar düşmüş, sayı çoğalmış. Yani yüksek puan almış öğrenci, fakat onunla beraber çok sayıda insan aynı yere başvurduğu için yığılmalar var. Şimdi bir panik halinde. Bir şey söyleyeceğim. Yani fazla konuyu uzatmadan ayrı bir belki sohbet konusu ama şunu söyleyeceğim. Ya bu üniversite sınavlarında böyle tek sınavla ya da bir ara ikinci mi oluyor bu işte? Yani böyle bir sınavla hayatlar artık değiştirilmiyor, hayatlara yön verilmesin ya da hayatlar karartılmasın ya. Yani bunu belki lise 1'den başlayarak bir Flash TV'deyken anlatmıştım çok kısa. Gene tekrarlayayım onu. Ya burada mutlaka bir çok ciddi bir değişiklik gerekiyor. Belki lise 1'den başlayan sınavlarla lise sona kadar gelmeli ve elene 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 mesela üniversite sınavına girme hakkı kazanacak öğrenci sayısı 300-400 binlere düşmeli. Ve onların da işte 100-150 bine alınmalı. Yani buraya bir nitelik getirmek lazım. Ama ne yapmalı? İşte lise 1'den itibaren gençleri başka alanlara, para da kazanabilecekleri, hemen iş bulabilecekleri alanlara kaydıracak özel eğitimler belki verilmeli. Yani geliyorsunuz 3 yıl oku, ya o gün çocuğun efendim migreni tuttu, sabahleyin evden çıkarken morali bozuldu, gece uyku uyuyamadı, sınava girdi, bir başa hop hayat gidiyor. Ya bu kadar kolay olmamalı. Senelerdir bunu söylüyoruz ama yani bir yeni iktidar için altılı masaya da mesela öneriyorum. Ya bunu bir dört başı mamur hazır yapıp yani Türkiye'de bir eğitim seferberliği ve eğitim reformu yapmak gerekiyor. Şimdi bugün yazarlardan bir iki söylemek istiyorum. Şimdi Barış Yarkadaş'ın yazısı bence çok önemli. Çünkü neden?
Efendim, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir dava var. Efendim işte Ordu gezisindeyken mi ne işte oradan geçerken valiye göğe hakaret etmiş, ahmak demiş falan filan. Vay efendim sen kamu görevlisin ha falan diye bir yargıyı ayağa kaldırdılar. Hemen saray uçtu, dedi ki lan bunu cezalandıracağız. Ha yani bir siyasetçi, siyaset yapan seçilmiş bir kişi bir kamu görevlisine der demez şey yapmıyorum. Bir şey derse kıyamet kopacak ama Tayyip Erdoğan'ın atadığı bir devlet memuru bir siyasi parti genel başkanına, milletvekillerine siyasi kişiliği hayvan diyecek, şerefsiz diyecek, efendim rezil diyecek, yüzsüz diyecek. Onlara bir şey yok. Çünkü onların koruyanı yok. Çünkü onları korumak durumunda olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir başkanı var. Adam Atatürk düşmanı ve Tayyip Erdoğan'ın bir numaralı böyle şeycisi, biat etmişi çünkü. O sayede yani profesörlüğü falan her şeyi o sayededir. Bakın söyleyeyim. Çünkü derin bir bilgisi falan da yok. Onu da söyleyeyim size. Televizyonlarda karşı karşıya geliyoruz. Saçma sapan laflar eder. İşte ama Ekrem İmamoğlu vay efendim nasıl söylersin? Şimdi mesele o değil. Yapılmış. Tamam. Efendim saraydan talimat gidiyor yargıya. Her zaman olduğu gibi muhtemelen. Bu adama en az 2 yıl vereceksiniz ki biz bunu görevden çekeceğiz. Ha, çekince ne olacak? Efendim tabii demokrasiyi çok seviyoruz ya. Demokrasiyi içselleştirdik ya. İşte demokratik olarak belediye meclisi kendi şeyini seçiyor. 130 tane fazlası var AKP'nin. İşte, bütün oyun bu. Kılıçdaroğlu şeyi oradan İmamoğlu'nu bu yolla düşür. Hemen İstanbul'u al ve ondan sonra aman abi oh be rant gene paralı kaynakları açılacak. Çünkü İstanbul'un gitmesi iktidar partisinin bütün kaynaklarını kesti. O cemaatlerin, tarikatçıların, AKP'ye hizmet eden trollerin, onların maaşlar filan hepsi gitti. Şimdi başka kaynaklardan alıyorlar. Hepsini bu belediye hallediyor. Ya bilmiyor musun işte arabalar tahsis ediyordu. O bir şeye gönderilen bir bakaracı makaracı var. Yani ben buradan ya bu haşama tuhaf bir şey. Niye herkesin içinde bunu yapar? Vay efendim sen inançlara saygı, din değer. Ay ben, o saçma sapan gazetecimsiler var. Can Ataklı İslamiyet'e ağza alınmayacak laflarla saldırıyor gene falan diyeceksin. Sonra o bakara makara diye İslam diniyle direkt alay eden, bütün inananları kafaya alan. Ya kardeşim bunlar hepsi salak, aptallar. Ben bunlara sabah bir bakara salıyorum, bir makara yapıyorum diyen adamı bugün elçi yaptılar mesela, biliyorsunuz değil mi? Ha. Şimdi bunlara hiçbir şey olmayacak. Burada Ekrem İmamoğlu efendim vay nasıl bunu yaparmış alacak. Ha, alınca da ne olacak? İstanbul'un başına tekrar AKP'nin biri geçecek. Buraya kadar da tamam. Bunları da hep biliyoruz. Ama bilmediğimiz yazan ne yazdığı ne Barış arkadaşın. Efendim bu mahkemeyi götüren hakim, adı da şurada var. Hemen şöyle bakıyorum. Hüseyin Zengin. Hakim Hüseyin Zengin. Bu kadar alçakça bir karara imza atamayacağını herhalde belirtiyor. Yani çünkü bu çok rezil bir karar. Vay efendim sen vali ama 2 yıl atalım bunu belediyeden alalım. 10 milyon kişinin oy verdiği adamı sen alacaksın görevden. Efendim Onun için diyorlar ki Eylül'e attı. Yani biraz uzağa attı. Zaman kazanıyor. Fakat tabii saray yer mi? Sarayın trolleri yer mi bunu? Lan sen bunu mu? Adamı şap Samsun'a sürmüşler. Yerine biri gelecek. O şimdi belli ki hop yapacak falan filan. Böyle bir demokrasi de olmaz, hukuk sistemi de olmaz. Ha diyeceksiniz ki neresi doğru? Tamam, hiçbir yeri doğru ama bu kadar da rezil olmaz. Ha şimdi İmamoğlu'nu anlattım. Bazı dangalaklar var. Vay efendim işte bak dün İmamoğlu nereye diyor, şimdi bugün gene özel öyle bir şeyler var. Can Ataklı gene ne zaman özür dileyeceksin? Ne zaman sileceksin diyor. Allah belanızı versin lan hepinizi. Bunu söyleyenlerin. Allah cezanızı versin sizin. Hiçbir şey olmaz. Doğruya doğru kardeşim. Sizin karşınızda sizin gibi saraya biat etmiş, saray için kendini yırtan ama çukkaları da götürenler yok. Biz kimseden fonlanmayız. Kimseden para almayız. Kimsenin himmetine muhtaç değiliz. Doğruya doğru, eğriye eğri deriz. Ne söylenecekse yerinde de söyleriz. Anladın mı? At kafası. Değil mi? Anladın şimdi değil mi? Dangalak böyle bir sürü. Bir tane değil. Böyle kalkıp gene siler bu şimdi. Gene özür diler filan. Oğlum sizin kafanız almaz. Sizin vicdanınız cüzdanınızdan bile daha küçük. Aldığınız maaşlar var ya. <laughs> Allah'ın cezaları be. Yürüyün gidin lan hadi. Yürü. Efendim Müslüm Mahalle diyor ki son round diyor. Şimdi şurada bir şey var. Yani bu Biden Orta Doğu gezisine gitti, oldu bu oldu filan ya. Şimdi bakın daha öncesi bugün zirve var ya, bugün mü yarın mı Tayyip Erdoğan gidiyor işte Tahran şeyi. Daha önce 7 Eylül 2018'de Tahran'da yapılan zirvede Cumhurbaşkanı Erdoğan canlı yayınlanan toplantıda İdlib için ateşkes isteyince Putin bu toplantıda İdlib'deki Nusra ve diğer terör örgütlerini temsil eden kimse yok diyerek öneriyi reddetmişti. Şimdi bakın biz bunları hep geçtik gittik. Bunları Türkiye'de söyleyen nadir adamlardan biriyim. Ya kardeşim sen nasıl olur da El Nusra'yla ateşkes önerirsin? Hakikaten o tarihte yazdım, anlattım ama. Hep söylüyorum. Aynı şeyi PKK için de söyledim. Mesela efendim ateşkes ilan edildi. Kim ne? PKK. Lan PKK terör örgütü. Nasıl ateşkes ilan edersin? Ateşkes dediğin devletler arası olur. İşte burada aslında Tayyip Erdoğan'a yapılan ne biliyor musunuz muamele? Tam bir aşağılama muamelesi. Yani diyor ki arkadaş sen ne ateşkesinden söz ediyorsun? Bak bu masada El Nusra yok diyor. Sen misin diyor yani. Çünkü Ruslara teklif ediyor. Ya öldürmeyin çocukları diyor. O ateşkes o. Bunu kimse yemiyor. Şimdi ve şurada bir cümlesi var. Diyor ki Cidde'ye giden Biden Ankara'ya uğramadı. Erdoğan'ı Cidde toplantısına davet etmedi ya da ettiremedi. Toplantıda konuşan Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ise adını vermeyerek Erdoğan ve Türkiye'yi terör gruplarını desteklemek ve kullanmakla. Yahu, Türkiye'yi düşürdüğünüz hale bak ya. Sisi daha darbeci değil mi? Al sana darbeci işte. Gidiyor Amerika, Biden şu bu onu çağırıyorlar bilmem. O da diyor ki kardeşim bu Türkiye böyle ya. Lan ne hale getirdiniz memleketi? Yazık günah be. Ayıp.
Efendim Ahmet Takan'ın yazısı var. Ahmet Takan da Bahçeli'nin bu eğer lafına çok ciddi bir vurgu yapıyor. Çünkü Bahçeli hani hep diyor ya seçim zamanında olacak, o efendim demokrasi, Tayyip Erdoğan'ı anlayın, anlatın, onu yayın falan filan, böyle bir sürü şey. Hani herhalde pazarlık gücünü arttırmak istiyor. Fakat diyor ki bak cümleyi diyor aynen alalım diyor. Şöyle diyor, Cumhur İttifakı'nın yürüyüşünü durdurmaya hiçbir kimsenin gücü yetmeyecektir. Zillet İttifakı'nın sabıkalı ve sivri ortakları fazla heyecan yapmasınlar, boş hayallere kapılmasınlar. Zira havlu atıp nal toplayacakları, mağlup ve mahcup hale düşecekleri günler yakındır. Eğer seçim 18 Haziran 2023'te yapılırsa bugünden itibaren 356 gün kalmıştır. Da diyor ki yani bu eğer'i koyduğun an bitti yani. Eğer, neden eğer? Bahçeli, çünkü Bahçeli normal konuşma yapmıyor biliyorsun. Oturuluyor, ekip hazırlıyor filan. O bütün küfürler, kafirler her şey önceden hazırlanıyor, prompter'a konuyor. Şimdi bu eğer lafını söylüyorsa her an her şey olabilir anlamında. Efendim Ümit Zileli'nin de ya burada çok enteresan bir şey. Mersin'de Özgecan Aslan'ın adının verildiği şehir merkezindeki Barış Parkı'nın yarım yüzyıllık simgesi haline gelmiş bir kauçuk ağacı. Onu birileri hangi kafayla bilemiyorum. Delikler delip asit dökmüşler ve ağacı yok etmişler ya. Yani nasıl bir sapıklıktır zaten Ümit de onu yazıyor. Müthiş bir şey. Evet. Şimdi efendim Sözcü Gazetesi ne yapmış bugün ona bir bakalım. Sözcü Gazetesi de tarikatta post kavgası, İsmail Ağa cemaatinde ortalık karıştı, kılıçlar çekildi. Cübbeli Ahmet cemaat içinde engellendiğini söyledi. Ölen şeyhin yeğeni Cübbeli için erkeksen şehitliğini ilan et de kasetlerini patlatalım. Ya bak görüyorsunuz bu dinciler nasıl reziller, nasıl ahlaksızlar. Ya kardeşim Cübbeli Ahmet dediğiniz kişi eğer hakikaten boktan bir herifse, değil mi bunların söylediği, berbat bir adamsa, yapacağınız çok basit ya, böyle tehdit, şantaj hep, ama bak bu dinci kafa bu. Hep tehdit edecek, hep şantaj yapacak. Yap da açıklarım. Açıkla lan, açıkla. Yani bunu yapmak çok daha rezilce, çok daha alçakça, çok daha vicdansızca. Demek ki Cübbeli Ahmet'in kasetleri var ama şimdilik açıklamıyorlar. Ne zaman açıklar? Cübbeli Ahmet aleyhlerinde bir şey yaparsa Allah cezanızı versinler. Lan bu kadar mı ahlaksız olur? Çık bak peki bu hiç itiraz etmem, yayınlamayanlar ne olsun tabii şeyine göre ne olduğunu bilmiyoruz. Yani cinsel içerikliyse tamam o ayrı ama hani böyle bir yerde bir akçalı iş yaptıysa, bir yerde bir söylediğinin tersi davrandıysa, ki bir tane görmüştük işte o bir Monaco'da mı ne jet ski'ye biniyordu. Ha, bana göre ters değil. Kendi anlattıkları hani bütün bu dünyanın bu tür zevklerinden sakın ola ki yararlanmayın falan diye fetvalar verip de gidip jet ski'ye binince insanın canı sıkılıyordu, o ayrı mesele. Ama yani Varsa çıkar kardeşim. Ya bu niye ahlaksızsınız ya? Ya bu nasıl bir kapı? Hep şantaj, hep şantaj. Mesela bunun üzerine savcıların harekete geçmesi lazım. Gel lan buraya demesi lazım bir savcının. Gel bakalım kardeşim sen ulu orta şantaj yapıyorsun ya. Şantaj da Türk Ceza Kanunu'na göre suç. Ama diyemez. Çünkü neden? Herif dinci. Dinci oluyorsa abi bunların hiçbir cezai ehliyeti olmuyor biliyorsun. İnsanları yaksalar bile ya diyor ki ya böyle bir anlık kızgınlık olmuş deyip öyle demediler derler. Efendim Ruhat Mengi de şeyle konuşmuş. Saadettin Tantan'la. Bu diyor ki bu iktidarın görevi Türkiye Cumhuriyet'in temel altyapılarını çökertmektir diyor. Onda da başarılı olduğunu söylüyor. Çok ilginç. Efendim bence günün haberi şu. Bu bir bakancı var ya, devlet memuru. Ne bakancısıydı? Bu maliye bakancısı. Ona bakıyor. Ya diyor ki adam 2002'de 1 milyon haneye sosyal yardım verilirken geçen yıl bu rakam 4 milyon 300 bin haneye yükseltildi diyor ve diyor ki işte biz böyle büyük bir... Lan senin bu büyüklüğünden değil, senin ülkeyi kötü yönetmenden, daha doğrusu bilerek ve isteyerek toplumu fakirleştirip çok büyük bir rantın sahibi olmak. Yaptığınız bu ayıp. Bize diyorsun ki şey, bak biz bu kadar arttırdık. Arttırmadın kardeşim. Senin yaptığın tam tersi, halkı yoksullaştırmak, kendine bağlı hale getirmek ve iktidarın muazzam nemalanmasını sağlamak. Ayıptır bunlar ya. Türkiye'de bunlara karşı çıkılması gerekiyor. Yılmaz Özdil de bu uçak gemisini yazmış. Yani Brezilya'dan bir uçak gemisi geliyor ya, Aliağa'da sökülecek. İçinde asbest var biliyorsunuz. Asbest kanserojen madde. Fakat hani buna işte şimdi çevreciler karşı çıktı, CHP karşı çıktı. Biz bunu yaptırmayız gitmeyiz. Yılmaz Özdil çok güzel bir böyle şu kadar böyle bir yazı yazmış. Ben de vallahi bilmiyorum. Zaten Yılmaz Özdil'in en müthiş şeyi bu. Geçmişe doğru gidip muazzam bir arşiv çalışması. Tek tek unuttuğumuz bütün olayları. Yani bakın 2014'te çökülen İngiliz uçak gemisi. Ondan sonra Ark Royal İngiliz uçak gemisi. İspanya'nın uçak gemisi. Hepsi asbestli. Efendim Hollanda donanmasının savaş gemisi. Efendim İngiliz fırkateyni. <clears throat> İngiliz destroyeri. Bir daha İngiliz destroyeri. Diyor ki sabaha kadar yatsak falan filan. Yani bütün asbestli gemiler dünyada birkaç yerde, Pakistan, Hindistan <clears throat> gibi <clears throat> bir takım ülkelerde yapılıyor ve Türkiye'de yapılıyor. Türkiye'de bir tek Aliağa'da yapılıyor. Yani diyor ki kardeşim bütün bunlar yapıldı, ağzınızı açmadınız. Biz söyledik, ettik falan. Bazen Türkiye'nin durumu da bu oluyor. Efendim Hürriyet bakalım ne yapmış. Hürriyet sıralama tam bir şok manşetiyle bugün çıkmış. İşte az önce Korkusuz okurken söylediğim haber. Burada da tam anlatmıyor. Yani yığılma oldu da ne oldu? Hani başarılı öğrenciler geri mi kaldı? Tam değil ama şu var. Yani iktidarın vıcık popülist politikası bu. Efendim 1,5 milyon öğrenciyi üniversiteye soktu. Lan soktun da ne oluyor? Yani bir işe yarıyor mu? Hayır. İşte o Şimdi daha da çoğaltmışlar. Üniversitelerde herhalde talimat. Arkadaşlar kontenjanlar 2 kat çıkacak. Ne yapalım, çocuk çok. Ya bir sınıf ekleyecekler. Bir özellikle bu hani hiçbir yan unsura ihtiyaç duymayan dersler var. İşte ekonomi, gazetecilik, işte iletişim, ne bileyim işte hukuk, şu bu falan. Yani sınıf bir kapalı bir alan. Bu doldur 100 kişiyi, gelsin bir tane hoca böyle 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 anlatsın. Yıl sonunda sınav. Evet, hepsi geç, çok güzel, hepiniz avukatsınız. Yani yok böyle bir şey ama. Onun dışında Hürriyet'te bir numara yok, ben size söyleyeyim. Öğrenciye kredi bursu, hiç mesela Kılıçdaroğlu'ndan bahsetmek yok. Evet, öğrenciler kazandılar. Tayyip Erdoğan lan yoktu, planda bile yoktu. Ama şey, gözler Tahran'da diye Hande Fırat herhalde uçağa alınmış bu sefer. Erdoğan bugün Tahran'da. İşte tahıl konusu. Hemen böyle şey. Türkiye ben tahıl konusunda biz birinciyiz. Burada ya lan bırak palavrayı. Bırak. Hepsi yalan dolan bundan. Hiçbir senin ne gücün ne bir şeyin var. Ha, Türkiye boğazlardan gemiler rahat geçsin diye pohpohlayacaklar o kadar. Acayip diplomasi yapıyor. Yapmıyorsun lan bir şey. Yapmıyorsun. Kimse kimseyi kandırmasın. Hürriyet'te böyle bir numara yok. Yazar çizer takımına da bakıyorum. Zaten doğru düzgün yazarı bile yok. İşte Ahmet Hakan vardı bir tane, hani gülüyorduk. Tanrı yazar. O da tatil yapıyor galiba. O da yok. Ha burada şey var. Abdülkadir Selvi. Abdülkadir Selvi gene böyle alttan oyma. Efendim muhalefet çoklu adaya nasıl bakıyor? Acaba birkaç tane aday olur mu filan. Sonra şeye getiriyor işte. Kılıçdaroğlu aday olmak istiyor. Bunun için İmamoğlu'nu saf dışı bıraktı. Zaten İmamoğlu da kendisi de biraz bu işte kaşındı. Ankara'daki de çok pasif ve korkak bir türlü hani çıkıp ben olurum kardeşim demiyor. İşte bunun üzerine işte Meral Akşener giriyor. Bir Meral Akşener fıştıklaması. İşte anketlerde yükseldi falan, hepsi palavra. Fakat burada şey olan şu. Diyor ki işte Demirtaş'ı söylemiş. Çok korkuyorlar ha Demirtaş'tan. Ulan Demirtaş'ı hapse attılar. Adamdan oradan bile korkuyorlar. Çünkü çok nitelikli, düzgün, demokrat bir adam. Yani ben Demirtaş için hiç kötü bir şey düşünmüyorum. Düşünemem çünkü adam gerçekten iyi bir siyasetçi. Ay benim PKK ya git lan onlar ya yani şimdi o PKK'lıysa bilmem ne neyse. Şimdi burada şeye getiriyor işi. Efendim Demirtaş'la 7. ortak çünkü biliyorlar ki HDP'nin oyu olmadan ona muhtaçlar. Şurada bir cümle var. Nereden var? Evet yani şimdi arattırmayın yani vakit kaybetmeyeyim. Yani şöyle diye yazının içinde de anlatıyor. Hani HDP'nin desteğine muhtaç. Tamam çok güzel. Peki hani bunu yazıyor da yani diyor ki işte onlarla işbirliği. Be kardeşim lan kafan çalışmıyor mu lan senin? AKP'nin HDP'ye ihtiyacı yok mu? Yani HDP hiç oy vermese Tayyip Erdoğan tek başına alacak mı yani? Alabilecek mi? Aklını alıyor mu bunu? Ya bırakın bu numaraları ya Allah aşkına. Ve son olarak da sabah şeysi. Bir de ona bakalım. Şimdi eleştiriler geliyor. Bana işte bu Hürriyet sabahı göstermeyin. Kardeşim onları göstermediğimiz zaman üstüne konuşamıyoruz ki. Yani öyle bakın ona.
Benim sesi şeye de kızıyordunuz bana. Tayyip Erdoğan'ın sesini duymak istemiyordu. Ne yapayım peki? Ha birkaç kişi daha makul öneri. Dediler ki sesinden verme sen oku ne diyorsa. Abi o da uzun sürüyor. Bir de hani havaya da girmek için bunlar da lazım. Onun için yani bu sabah şeysine şey yapmayın. Fazla zaten bir numara yok. Yani gazete gazete değil ki işte. Ne varmış bakıyorum. Efendim ATV'nin dizisi kocaman. Bir tane aslan dediği Galatasaray herhalde, evet. Faslı futbolcu almış, tamam. Bak burada mesela şey Hürriyet'teki gibi şey bile yok bu öğrenci seçme sınavında. Birinciliğin sırrı düzenli çalışma. Allah Allah, ne enteresan ya, ne kadar biliyorsunuz çocuklar siz. Tebrikler, çok çalışmak birinciliğin sırrı. Başka ne olacak ki zaten? Gökten bir şey inip de <laughs> Allah'ım ya. Jandarmayı bile tartakladı. Sibel Can konserinde rezalet çıkaran CHP'li Edremit Belediye Başkanı Salman Hasan Aslan'ın yeni görüntüleri ortaya çıktı. Tehdit savurup jandarmayı tartaklıyor. Seyirci de onu yuvalıyor. Az sonra. Lan bırakın bu numaraları be. Orada bambaşka bir olay oluyor. Orada bir protokol sırasında olan bir şey. Onu al be, jandarmayı da, o jandarma da yapmış. Yani diyor ki döveceksin abi jandarma. Çünkü Süleyman Soylu'nun aslanları ya. Geç. Finlandiya ve İsveç'e son uyarı. Vay be. Erdoğan, İsveç ve Finlandiya NATO üyelik sürecinin başlaması için şartlı onayımızı iki ülke üye ülkelerle paylaştık. Şartlarımızı yerine getirmek için gerekli adımları atmaları halinde süreci donduracağımızı bir kez daha hatırlatmak istiyorum. <laughs> Dondururmuş. İsveç'in bu konuda iyi görüntü vermediğini görüyoruz falan filan. Hepsi palavra. F-16'lar gelecek, bak ben size söyleyeyim. Öyle, öyle böyle. Ama bu laflar güzel içeride. Çok güzel falan diyorlar. Görürüz bakalım. Buradayız abi hepimiz, ne olacak yani? Milyonlarca genci rahatlatan karar diye bunu vermiş. Evet, çok güzel. Biz yaptık falan. Bir numara yapmadınız kardeşim. Geçelim. Şimdi bakıyorum notlarımda bir eksik gedik bir şey var mı? Cübbeli'yi verdik, Abdülkadir Selvi'yi verdik, Hüsnü Mahalli'yi verdik. Efendim. Evet. Ha, gelelim son konumuz Sezgin Baran. Efendim Sezgin Baran Korkmaz Amerika'da tutuklandı. Eylül'e kadar mahkemeye sıradan bir hapishanede kalacak. Yani courthouse'da da kalmayacak. Courthouse mahkeme binasındaki hapishanelerdir. Oradaki şimdi deyimleri yanlış söylemeyeyim. Yani bir prison dedikleri bir yer var. İşte bir de bu courthouse'ların yani mahkeme binalarının içi. Bu sıradan adi mahkumların olduğu, hani azılı mahkum, katil, şu bu falanların olmadığı bir mahkeme şeyde kalacak. Ama bakın ben size söyleyeyim. Bunu söyleyeyim. Bu konu bugünü bitirelim. Böyle bir şey var efendim, işte konuşacak, panik yarattı filan. Ben size şunu söyleyeyim. Siz Korkmaz, Sezgin Baran Korkmaz'ın konuşmadığını mı zannediyorsunuz? Bakın çoktan konuştu. Benim daha önce burada anlattığım bir konu var. Daha doğrusu yazdığım, burada da çok kısa değindim. Bir kere Sezgin Baran Korkmaz Avusturya'da hapiste falan değildi kardeşim. Evinde yaşıyordu, gayet de rahat. Hatta Türkiye'ye dönme hazırlıkları bile yapıyordu. Bu Amerika zannediyorum prosedürü çalıştırmak için böyle bir numara yaptılar. Orada hiçbir şey. Çünkü Amerika'ya gitti geldi Avusturya'dayken. Bakın bunları açık söylüyorum. Avukatları yalanlamıyorlar. Benden alıntı yapanları yalanlıyorlar. Beni arayıp da diyemiyorlar. Çünkü biliyorlar gerçeği bildiğimi.
Sezgin Baran öyle Avusturya'da tutuklu falan değil. Ha, ama göz altında kalacağın yeri bilelim edelim. Çünkü sonuçta iki ülke istiyor. Sonuçta Amerika dedik sen bana ver ben halledeceğim o işi. Şimdi orada 2 ay tutarlar. Hapiste kalır mı onu da bilmiyorum ama Amerika'da tabii zor bazı işler ama en azından rahat ettirirler. Bence çoktan zaten konuştu. Onun rahatlığı içinde ve o böyle döndüğü zaman ya da işte geldiğinde ya da serbest kaldığında hani böyle vay efendim sattın bizi falan denmeyecek şekilde bilgileri vermiş olma ihtimali var. Ne diyor avukatı? Onları bilecek kadar diyor ilişkide değil dedi. Yani hiç korkmayın diyor zaten sizle ilgili bir şey vermeyecek. Mesele onları birinci ağızdan verip vermemek değil. Sistemi anlattığı zaman zaten Amerikalıların bildikleri sistemi efendim ona öyle oluyordu. Bunları bu gazetecilere böyle veriyorduk, siyasetçilere bunu yapıyorduk, onlara bunu yapıyorduk filan diye anlattığı zaman onlar yerli yerine oturtacaklar. Çünkü ellerinde zaten bilgi var. Çünkü neden diyorum? Ya kardeşim Türkiye'ye bugüne kadar yapılmış en ağır muamele yapıldı. Mal varlığını senin araştırıveririz ha verdiler değil mi? Dünyada bu başka bir lider için yapılmadı. Bir tek Türkiye'nin lideri için yapıldı maalesef. Daha doğrusu Türkiye'yi yöneten kişi için ile ilgili yapıldı. Bak mal varlığını araştırıveririz ona göre verdiler. Hoca her şeyi biliyorlar. Şimdi bütün bu ufak tefek şeylerle her şeyi yerli yerine oturtuyor. Ha ne olur? Abi ne olur işte biliyor musun? Arkadaş iktidarda kalmak istiyorsan dediklerimizi yapacaksın o kadar. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyilikler, esenlikler. Hoşça kalın.